Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle Alize Angora Gold ipim, şöyle renk numarasını da vereyim hanımlar. İpimin renk numarası şöyle netleştireyim. dört yüz elli iki numara hanımlar ipimin renk numarası. Tığım her zaman kullandığım dört numara bir nokta altmış milim tığım hanımlar. Çok güzel bir model anlatacağım. Çok kolay ve de çok şık bir model anlatacağım. Bu modelden ne yapabilirsiniz? İsterseniz yelek yaparsınız, isterseniz etol şal yapabilirsiniz hanımlar. İsterseniz bebek örgülerinde, bebek battaniye, battaniyelerinde kullanabileceğiniz çok kolay, çok çabuk ilerleyen bilen bir model anlatacağım. Şöyle ipimizi kenara alalım. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekmeye başlıyorum hanımlar. Herhangi bir ölçü vermiyorum. Sadece model anlatımı yapıyorum hanımlar. Onun için bir miktar zincir çekeceğim. Şöyle çok sıkı olmayacak bir şekilde, çok da gevşek olmayacak, orta derecede şöyle zincirler çekelim. Modelimi anlatabilecek kadar. Bu kadar benim için yeterli hanımlar. Zincirimi tuttum. bir, iki, üç zincir çektim. İpimi doladım. Tuttuğum zincire batıyorum. Şöyle trabzan yapıyorum. Bir sonraki zincire battım, trabzan. Bir sonraki zincire trabzan. Tek tek zincirlerimize batıp trabzan yapıyoruz hanımlar. Şöyle tek tek zincirlerime batıp trabzan yapacağım. Bana yetecek kadar hanımlar, ben trabzanlarımı yaparken siz ilk kez kanalıma geliyorsanız, halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Ee, videolarımı beğenmeyi ve yorum da yapmayı unutmayın lütfen, verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem için. Diğer sosyal medya hesaplarımda da beni takip ederseniz sevinirim hanımlar. Ee, Instagram'da, Pinterest'ten, TikTok'tan Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismiyle takip edebilirsiniz. Ayrıyeten Pinterest'ten Ayşe Seykan olarak da takip edebilirsiniz hanımlar.
E, Facebook grubumda Ayşe'nin El İşi Dünyası, orada da katılabilirsiniz. Kendi e, yaptığınız el emeklerinizi sergileyebilirsiniz. Oradan satabilirsiniz hanımlar. Şöyle bu şekilde bana yetecek kadar trabzanımı yapayım. Gelin beraber modelimizi kuralım inşallah. Evet hanımlar, şöyle trabzanlarımı yaptım. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum, dönüyorum. Hanımlar sadece model anlatımı yaptığım için bir sıra trabzan yapıyorum. Siz istediğiniz kadar sıra yapabilirsiniz. Zevkinize kalmış bir şey. Zincirimi de sayıyorum. bir, iki trabzan oldu. Şöyle üç, dört, beş, altı tane şöyle yelek yaparsak ön bandımızı yapıyoruz hanımlar. bir, iki, üç zincir çektim, ipimi doladım. bir, iki, üç, dördüncü trabzanıma giriyorum. Şöyle trabzan yaptım. bir, bir sonraki trabzana battım, trabzan iki, bir sonrakine battım. Şöyle üç tane trabzan yan yana. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. bir, iki, üç, dördüncü zincir trabzanıma batıyorum. Şöyle trabzan bir, iki, üç, dört tane trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. bir, iki, üç, dördüncüye giriyorum. Şöyle trabzan. bir, iki, üç tane trabzan yan yana. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Şöyle biraz netleşme sorunu yaşıyor galiba telefonum bugün. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. bir, iki, üç, dört tane trabzan yan yana. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. bir, iki, üç trabzan yan yana hanımlar. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. bir, iki, üç, dördüncü trabzana giriyorum. Şöyle dört tane trabzan yan yana. Üçlü trabzan, dörtlü trabzan, üçlü trabzan, dörtlü trabzan. Şu dörtlüler ara trabzanlarımız olacak hanımlar. Modelimizin ara trabzanları oluyor.
üç, dört tane trabzan yan yana, bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. bir, iki, üç, dördüncü trabzanıma girdim. bir, iki, üç trabzan yan yana, bir, iki, üç, üç zincir, ipimi doladım. bir, iki, üç, dördüncüye giriyorum. Şöyle trabzan, kenar trabzanlarımı yapıyorum. Hanımlar şöyle söyleyeyim. Şu ön bandımız hariç, şu ön bandımız hariç bunu istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Ben altı tane yaptım. Onun dışında şöyle on üç tane trabzan her bir model için şöyle on üç tane trabzan bize lazım. on üç şöyle şuraya kadar on üç, bakın şöyle bir dörtlü bir e, üçlü trabzan olarak sayıyoruz hanımlar. Şuradan on üç, on üç o şekilde trabzan bize lazım. Her bir modeli arttırmak için on üç tane trabzan lazım. on üç tane zincir. iki, üç, dört, dört tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir çektim, döndüm. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum ve trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim, ipimi doladım, şu ara boşluğa giriyorum hanımlar. Şöyle hafif ipimi uzattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane şöyle fıstık yapıyorum. Sizin zevkinize kalmış bir şey. Ben altı tane yapıyorum hanımlar. İki seferde kapatıyorum. bir, iki zincir çektim arada, ipimi doladım, diğer zincire batıyorum hanımlar. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. İki seferde kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Ara trabzanlarım dört tane var. Ara trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Bakın şu ara boşluğa giriyorum. Zincirin altından girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle iki seferde kapatıyorum. bir, iki zincir arada ipimi doladım. Diğer boşluğa giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İsterseniz beş tane de yapabilirsiniz hanımlar. Sizin zevkinize kalmış bir şey. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Ara trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Fıstığımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki zincir ipimi doladım. Diğer boşluğa giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İki seferde kapatıyorum. bir, iki, üç zincir ve ara trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. Bu sıramı bu şekil tamamlıyorum hanımlar. Evet hanımlar, şöyle geldim. Sıra sonuna döndüm. Bakın hanımlar, şöyle ben samimiyeti çok sevdiğim için şunları beşli yaptım ve beşli daha çok hoşuma gitti. Bakın şunlar altılı, şunlar beşli. Beşli daha hoşuma gitti. Beşli devam etmeye karar verdim. Şu fıstıklarımı. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Bakın iki fıstığın arasına giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İki seferde kapatıyorum. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Şöyle ara trabzanlarımızı yapıyoruz. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. İki fıstığın arasına girdim. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle iki seferde kapatıyorum. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Ara trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. İki fıstığın arasına bir, iki, üç, dört, beş. İki seferde kapattım. bir, iki, üç zincir ipimi doladım ve ara trabzanlarımı yapıyorum hanımlar.
bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. iki fıstığın arasına fıstık. bir, iki, üç, dört, beş. Şu aradaki zinciri bir tane de çekebiliriz hanımlar. Onu da söylemek istiyorum. bir, iki, üç zincir ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Trabzanlarımı yapıyorum şöyle. Kenar trabzanlarımı yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. İpimi doluyorum. Şu zincirin şöyle altından giriyorum. Şöyle bir trabzan yaptım. İpimi doladım. Fıstığımın tepesine battım. İkinci trabzan. İpimi doladım. Diğer zincirin içine şöyle üç tane trabzanımı yaptım hanımlar. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Aradaki trabzanlarımı yapıyorum. Şimdi modelimizin birinci sırasındayız. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Şu zincirin dibine batıyorum. Bir tane trabzan. Fıstığımın tepesine batıyorum. İkinci trabzan. Diğer zincirin içine batıyorum. Üçüncü trabzan. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Şöyle ara trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Zincirimin içine bir trabzan. Fıstığımın tepesine ikinci, diğer zincirin içine girdim, üçüncü. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım ve ara trabzanlarımı yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıramı bitirdim, geldim. Şimdi tekrar bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Şu zincirimin içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İki seferde kapatıyorum. Bir zincir çekelim dediğim gibi hanımlar. Ve diğer şöyle boşluğun içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İki seferde kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Aradaki trabzanlarımızı yapıyoruz. İkinci modelin ikinci sırasındayız hanımlar. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Ara boşluğa girdim. bir, iki, üç, dört, beş. İki seferde kapattım. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Diğer zincirin içine bir, iki, üç, dört, beş. İki seferde kapattım. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım ve aradaki trabzanları yapıyorum. Bu sıramızı da bu sıra bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayalım hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna kadar geldim. Kenar trabzanlarımı yaptım. Döndüm. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. İki fıstığımın arasına giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İki seferde kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Ara trabzanlarımı yapıyorum. Modelimiz üç sırada bir kendini tekrarlıyor hanımlar. İkinci modelimizin üçüncü ve son sırasındayız. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. İki fıstığın arasına giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İki seferde kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Şöyle ara trabzanlarımı yapıyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Aynı şekilde devam edelim. Ben biraz daha ilerlettiğim modelim tam ortaya çıksın. Bir sonraki sırada yine buraya üç tane trabzan, bir zincirin içine bir fıstığın tepesine, diğer zincirin içine üç tane trabzan yapacağız. Burada yaptığımız gibi ve tekrar şu ikili fıstığımızı yapacağız. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Biraz ilerlettiğim tam ortaya çıksın. Son haliyle birazdan karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle bakın biraz daha ilerlettim. Şöyle. Modelimizin ön yüzü arka yüzü yok hanımlar. Sadece şu trabzanlardan belirliyoruz. Bakın her iki tarafında da kurulduğu için şöyle. Umarım anlatabilmişimdir hanımlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.